Şimdi otele geldik. Bu şekilde bir otel. Eşyaların hepsini odamıza götüreceğiz. Daha odamızı biz de görmedik ama galiba odamız denize en yakın yermiş. Otel bu şekilde. Güzel bir otel ama bakalım. Daha yeni geldik. Şimdi eşyaları odamıza götüreceğiz. Odamıza da neyi alıp almadığımızı ayıracağız işte. Bu şekilde. Arkadaşlar şu an havuzun yanında bulunan tepe gibi yerdeyiz. Burada mini disco yapılıyor. Şurada işte sahne var. Burada canlı müzik yapılıyor her akşam. Şurada da mini diskomuz oluyor. Şurada da bir tane bar var. Ben de ananas suyu aldım. Şurada bakın paraşütle atlıyorlar.
Deniz.
Sağdaki bayağı büyük.
Nereye çekiyorsun abi ya sen?
Burada da deniz gözüküyor. Orada da dart varmış galiba. Arkadaşlar burada mini club var. İşte oyun alanı var. Bir de orada havuz var. Karşıda da etkinlik yapılan yer var. Bu şekilde. Arkadaşlar deniz birazcık kirli ama denizde bir sürü balık var. Gerçekten bir sürü balık var. Her metre başına herhalde 10 balık falan düşüyordur. Ben gözlükle baktım denizin içine. Sakin yani daha sakin. Bayağı var. Bir de balıklar şöyle balıklar var. En uçlarda. Gördüğünüz tombiş tombiş balıklar var. Boyları şu kadar ama bayağı tombiş yani şöyle bir şeyler. Dediğim gibi ortadaki kaydırak şu başında bir tane can kurtaran bekliyor. Sağdaki kaydırak hızlı gibi gözüküyor. Bayağı hızlı gibi gözüküyor ama çok yavaş. Ortadaki kaydırak da çok yavaş gibi gözüküyor ama çok hızlı. Şimdi soldaki kaydırak da kapalı ve çok güzel. Bir kısmında böyle göz kırpan gibi bir yer var. Ve birazcık uzun sürüyor gitmesi. En çok ben en yukarıdakinden kayıyorum ve genelde en fazla en yukarıdakinden oluyor. Evet. Gözükmüyor galiba güneşten. Evet. Boynuma takayım. Bir şey olmasın. Evet gidelim mi? Hadi gidelim. Evet. Ha, inşallah su geçirmem. Anne, no. Evet birazcık yavaşladık. Ölüyorum. <laughs> Ben ayrılıyorum senden. Yavaş gel anne. Üzerime düşersin.
Oh, <laughs> çok güzeldi. Evet. Gidiyorum. Geleyim mi? Evet. Kamerayı ben şöyle bırakacağım. Evet. Gidiyorum. Hayır. Çok korkuyorum. Gidiyorum. Hayır.
Evet, Adası şu an yüzmeyi bildiği halde.
Boğuluyordum.
Bombalama.
Başla.
Bir. Wow, alkışlıyoruz kocaman.
20 yaptım. 20 yaptım.
Harikasın. Bravo, bravo, bravo.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Havuzda da görmüştünüz aslında ama kuruyken saçımı ilk defa gidiyorsunuz. Evet, saçımı kestirdim. Kaç gün oldu? 2 gün falan oldu galiba. Aynen. Galiba 2 gün falan oldu. Saçımı kestirdim ve bu hali benim çok hoşuma gitti. Ama düz bir şekilde kestirdim. Küt kestirdim. Bir dahakine şu arkası bu şekilde olacak. Öne doğru şu şekilde uzayacak. O şekilde keseceğim kuşuma falan gelince. Arkadaşlar anlatacağım birkaç tane şey var. Birincisi biz yarın sabah değil de yarın öğleden sonra gibi çıkacağız ve Fethiye'ye mi Bodrum muydu? Oralara bir yere gideceğiz işte. Çadır kampı yapmaya gideceğiz. Orada da bayrama kadar kalacağız galiba. Emin değilim.
Evet.
Evet, bayrama kadar kalacağız orada da. Şimdi size oteli gezdireceğim. Burası salon. Salonu çok göstermeyeyim. Sadece koltuk. Çünkü birazcık dağınık. Bütün eşyaları çıkardığımız için dağıldı. Yani giydiğimiz meyvelerden kitaplara, telefonlara, muma falan kadar her şey orada. O zaman hadi çıkalım ve şurada aquapark var işte. Direkt çıkınca aquapark gözüküyor. Aquapark'a ama girmeyeceğim. Yarın sabah girerim zaten. Çünkü duş aldım ve yıkamak istemiyorum. Normalde çamaşırlık şurada var ama biz oraya asmıyoruz. Neden asmıyoruz bilmiyorum. Şuraya asıyoruz. Gidelim o zaman varsa.
Burası gerçekten yeşillik ve tutmak çok güzel. İlk geldiğimiz gün şey demiştim. Her yer yeşillik, yani içimden demiştim. Birine söylemedim de. Her yer yeşillik. Ben burada kaybolurum falan diye düşünüyordum. Çünkü her yer yeşillik olunca her yer birbirine benziyor benim için. Çünkü bina, mesela bir tarafta bina olsa, aa burada bu bina vardı unutmam ama her yer yeşillik olunca çok acayip karıştırıyorum.
Я Гарри Гудини, пленник рутины, которая в пару со временем без остановки летит до сих пор на мели наши все корабли, но ждем.
Adamım akılda kalır,
Arkadaşlar DJ kabinindeyiz ve yanında Uğur abi var.
gecede hızlı takılmacalı.
Merhabalar.
Beni yakalarsan sakın acıma canım.
Biraz otelimize böyle bir fıstık geldi. Bizi her gün dans etti.
Dilim olsun boğulma acılarımım.
Biz onu çok seviyoruz. Ve yine bekleriz tabii ki de onu. Ve sizleri de bekleriz tabii ki sayın izleyiciler.
Konuşulur hep ileri geri geri. Kelimeli sana geri verir. Fero bilineli baba gibi serin.
Ve tabii ki de her gün akşam Holopant oyunumuzu, refleks oyunumuzu kendisi kazanır.
Bu gece de bana geliverin. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim dibine geçemiş oyunumu.
Bizim artık hediye verecek yerimiz kalmadı. Hiçbir hediyemiz kalmadı.
Sıcak oldu dedi gidin eli.
Hepsini topladı.
Sıfatı da açar evin eli.
Artık evine gidiyor.
Eski okul dedi
Evet.
Kaç yıldır buradasın?
adım Mihriban.
Kaç yıldır buradayım? 3 yıldır bu tesiste çalışmıyorum ama bu grupla çalışıyorum.
Seviyorum yeni stil minibar. Türkçe rapte yeni nesil gribar.
Ama bu işi 15 yıldır yapıyorum.
15.
Evet.
Dedi büyük olsun seviyorum minimal.
Tamam.
Dedim helal sana, bu
Teşekkürler.
Rica ederim.
kız nasıl bir kibar.
Görüşmek üzere.
Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Çalacağız kuku SLS'i iltifat. Dedi kaydet beni SMS'e gibi.
Arkadaşlar şimdi katlayamadım. Kahvemi aldım, Türk kahvesi aldım. Bir de kitabım da burada. Slutbog'un Hazinesi, Maceracılar Aranıyor diye bir seri. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Şöyle Bay Clutter'ın kitapçı dükkanındaki vitrinin küçük bir tabela vardı. Maceracılar aranıyor. Başvurular kabul edilmektedir. Bu ilan 15 yaşındaki Alex Tyler başkası fark etmemiş gibidir. Hayatında bir değişiklik olmasını isteyen Alex için çok cazip bir tekliftir bu. Alex dükkana adım attığı anda kahraman savaşçılarla, gizemli elfler ve çalışkan cücelerle birlikte uzak bir yerde inanılmaz bir maceraya çıkar.